Orijinali. Bak özelliğine bakın. Bakın. Bir de bunun bir güzel başka bir özelliğini daha göstereyim böyle. Tekerle telefonu katlayamıyorum. Böyle. Bu 150 lira. Böyle. Normalde şöyle. Bakın orijinal Raymond. Ve şöyle. Bu 150 lira. Bu modellerden fazla kalmadı elimde. Çünkü çok tutuluyor. Şöyle. Bakın küçücük oldu. Böyle çantaya katıyorsun. Cebine katıyorsun. Ve daha sonra bunu böyle açıyorsun. Yaklaşık 500'den fazla gözlük var. İnşallah bayrama yetişir. Bakın. Tekerle yapmak biraz zor oluyor ama göstermek için yapıyorum böyle. Telefonu şeyler var. Fazla teknolojiden anlamıyorum. Bakın. Bunu iki elle 2 dakikada filmlerde görürdük. Şimdi elimde. Bunu 150 liraya vereceğim. Bu modelden birkaç tane kalmış ama siyah modeli tek bir tane var. Diğer renkleri var. Bunların hepsini ayıklayıp bayrama yetiştirmeye çalışacağım. Bayramda satarsam inşallah acilen Ankara'ya ve bazı dosyalar var. HSK'ya biraz kavga dövüş yeniden savaş başlayacak. Bir insan tek başına ne yapabilir ya? Bu 150 lira haberiniz olsun.